Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar. Bugün iki bin yedi yüz metrekare arsa üzerine kurulu, her biri müstakil konseptli bir villa ile karşınızdayız. Mahalledeki emsal fiyatların hepsi on üç, on dört, on beş, on yedi milyona kadar çıkmışken biz size on bir milyon beş yüz bin T L ile size böyle bir villayı tanıtmaya geldik. Dediğimiz gibi fiyat olarak çok uygun ve bunun üzerine bir de pazarlığı da var. on bir milyon beş yüz T L üzerine bir de pazarlığı var. Şimdi ister istemez televizyondan izlerken diyeceksiniz ya kardeşim otlar büyümüş, seramikler kirlenmiş, o olmuş, bu olmuş. Bak burada bir toprak birikintisi var. Ya zaten piyasanın dört milyon beş milyon aşağısından bir tane villa vermiş oluyoruz. Sizin bu villayı aldıktan sonra harcayacağınız masraf tahmin ediyorum ki ortalama belki üç yüz bin lira gibi bir rakam, iki yüz üç yüz bin lira gibi bir rakam. O da buranın bellenmesi, çim yapılması, o su bu su falan filan. Bakın burada görmüş olduğunuz kirlerin hepsi bir fırça vurduğunuz zaman çıkar. Çünkü bu derz. Derzin süngerinden kalan iz. Onun dışında herhangi bir pisliği falan yok. Ön tarafta böyle oturabileceğiniz, güneşlenebileceğiniz bir alanınız var. Bahçeniz var. Otopark girişiniz ayrı, yaya girişiniz ayrı. Biz bunu müstakil diğer büyük villalarda görüyoruz. yirmi milyon üzeri villalarda bile bazen otoparkla yaya aynı taraftan giriyor ama burada ayrılmış. Bu gerçekten çok önemlidir. Bunu da söyleyelim size. Oldu da bir şekilde bahçeyi sulamak istediniz. Burada bahçede bir çeşme payınız falan bırakılmış. O da var. Sizi bir diğer villadan ayıran arada böyle bir limon selviler var. Bunlar uzun bir süredir sulanmadığı için artık biraz solmuş. Ama dilerseniz buraya çimtel de yaptırabilirsiniz. Veya isterseniz burayı tekrardan limon selvi olarak da yaptırabilirsiniz. Böyle bir girişiniz var. Arka tarafta havuzumuz var. Havuza doğru geçelim ya. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir de barbekümüz var. Kameraman gelsin şu köşeden bize hızlı bir şekilde hem havuzumuzu göstersin hem barbekü alanını falan göstersin. Burada gerçekten bu villaya göre büyük bir havuz var. Bu villaya göre büyük. Normalde çok fazla büyütmüyorlar. Hani burada ne diyebilirim? Ee, üç metreye yedi metre bir burada bir havuz var. üç metreye yedi metre bir havuz var. Tabii zaten direkt bu tarafta siz hemen bizim arka tarafımız, hemen arka tarafımız cadde. Caddeye bakan aynı konsepte villanın devamı var. Yani bu villaların devamı var. Dilerseniz ön tarafta da villalarımız var. on dört milyon beş yüz bin T L'den. Ama burası on bir milyon beş yüz T L. Bu görmüş olduğunuz duvardan bir eklenti, bir çıkıntı yaptığınız zaman buraya güzel bir kamelya alanı yapabilirsiniz. Sizi bir diğer komşudan ayıracak şekilde kameraman şuraya bir zoom yapabilir misin? Aynen öyle. O şekilde yapıldığı gibi buraya ferfocadan bir korkuluk yapıp sizi yan villadan ayırabilirsiniz. Burası biraz daha izole kalmış olur. Yani bak, tekrardan söylüyorum. Şu görmüş olduğunuz seramiklerin üzerindeki izler kir değildir. Bunların hepsini bir fırça yardımıyla rahat bir şekilde bir durulamayla atabilirsiniz. Burada kat kaloriferinin çıkışları için hatların hepsi bırakılmış. Burada ufak bir kiler alanı var. Bu kiler alanına artık şezlongunuzu koyun. Şezlongun minderini, armudunuz falan ne varsa bunları da oraya koyarsınız. Havuz denge deposu, tankların falan hepsi bu şekilde. Burada bahçe uzun zamandır biraz atıl kalmış. Bahçe uzun zamandır atıl kaldığı için biraz böyle yabani otlar falan çıkmış. Buranın tekrardan bir budanması olur. Güzel bir biçilmesi, çim telleri falan yapıldıktan sonra rahat bir şekilde olur. Şimdi diğer tarafta komple limon selvi görmüştük.
Ama burada havuz tarafından ve bu tarafta otopark tarafına kadar burada bir duvar örülmüş. Araya sadece limon selvi atılmış. Dilenirse iki komşu arasında tekrardan böyle bir duvar da yapılırsa gerçekten daha da güzel olacaktır. Otopark alanında dediğimiz gibi karşıda villalarımız falan var. Onların da birçoğu satıldı. Birkaç tane satılık olan var. Satılık olanların da fiyatı şu anda ortalama on beş milyon, on beş milyon beş yüz T L'den. Dilerseniz onlara da bakabiliriz. Ama şu anda mahallenin, mahallenin gözdesi diyebileceğim en uygun bir villa diyeceğim burası. on bir milyon beş yüz bin T L. Yavaşça villanın içine doğru girelim. Burada bir camlı tamperli bir kapımız var. Villaya doğru girelim. Kameraman gelsin. Şu aradan bizi çeksin. Biz de burayı tanıtalım. Çelik kapıdan içeriye girdik. Burada komple kalorifer tesisatının hatları hepsi çekili. Koridor dahil, yatak odaları dahil bütün hepsi çekili. Bütün yatak odalarımızda panjurlarımız var. Villanın tamamında panjurumuz var. Bütün yatak odalarında komple T V çıkışlarına kadar bütün hepsi var. Burada bir vestiyer alanı, aynalı bir vestiyer alanı bizi karşılıyor. Ve burada bir salona doğru girelim. Çift kanat kapılı bir salondan kapıdan içeri doğru girdik ve burada ortalama yirmi sekiz yirmi dokuz metrekare büyüklüğünde bir salonumuz var. Gerçekten çok büyük bir salon var. Bu tarz salonları ve ayrı mutfak. on bir milyon beş yüz T L tam müstakil konseptli ayrı mutfak bir villa ve gerçekten bu fiyata çok ucuz. Biz şu anda Efeler Mahallesi'nde, hatta Hisar Mahallesi'nde bile dörtlü villaların içerisinde on milyon, on bir milyon çekilen villalar görüyoruz. Yani dörtlü villa, müstakil villa değil. Aynı arsa üzerine dört tane villa var. Onlara göre şu anda on on bir milyon fiyat çekiyorlar ama burası ona göre daha uygun. Kameraman hemen bu tarafa gelsin göstersin. İki tane sabit camınız var. İki sabit camın hemen ortasında T V çıkışınız var. Buradan sürgülü kapıdan dışarı doğru çıkabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Otomatik panjur sistemlerinizin falan bütün hepsi var. Tavanlarda spot aydınlatmalarınız var. Tavanlarda spot aydınlatmanız var ve ortada bir tane sarkıt lambanız var. Yavaşça mutfağa doğru geçelim. Mutfağa doğru geçelim. Ve geldik hemen tekrardan çift kanatlı bir kapıdan mutfağa doğru girdik. L bir şekilde gelen bir mutfak dolabınız var. Buzdolabı, mikrodalganız, fırınınız, bulaşık makineniz, artık evyeniz, mevdeniz, set üstü ocağınız, davlumbazınız bu şekilde geliyor. Duvarda direkt mermer desenli şey kullanılmış, altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Burada da çimstone tezgahımız var. Mutfak yeterince büyük, ortalama on üç, on iki on üç metrekare bir mutfağımız var. Buradan sürgülü kapıdan direkt barbekü alanına doğru da çıkış yapabiliyorsunuz. Bunların renkleri bu renk değildir, onu söyleyelim. Bu sadece koruyucu jelatin var üzerinde. Şu jelatini böyle kaldırdığınız zaman zemindeki beyaz akrilik dolabı burada da göreceksiniz. Sonra gelelim zemin katı bir tane W C'miz var. Misafir W C'si diyoruz biz genelde bunlara. Zemin katta bir tane W C'miz var. Kameraman oraya göstersin, sonra üst kata doğru gelsin. on bir milyon beş yüz bin T L. on bir milyon beş yüz bin T L buranın satış fiyatı. Gerçekten şu anda maliyetine satış diyebilirim ve on bir milyon beş yüz T L'den buranın daha indirimi de olacak. Daha buranın pazarlığı da olacak, onu da söyleyelim. Çok güzel bir antre alanı var. Merdiven boşluk alanı var. Bu şekilde gösterir misin? Güzel gözüküyor değil mi burası? Çok güzel çıkıyor. Burası var.
Geldik birinci yatak odamıza. Birinci yatak odamızda şimdi binanın çevresinde komple güvenlik kamera sistemleri olduğu için kablo çıkışları burada. T V çıkışı burada. Hemen kameraman arka tarafında bir tane balkon var. Panjurunu açamadık, o yüzden orayı gösteremiyorum. Ön taraftaki balkonu göstereceğim. Zaten gördüğünüz gibi yatak başları falan buraya gelir. Dolabı buraya atarsınız. Villada yok yok. Gerçekten villada yok yok. Şimdi orta katta ortak kullanım bir tane banyomuz var. W C banyomuz var. Kameraman gelsin içeriği göstersin. Burada çamaşır makinenizi, termosifonunuzu, kurutma makinenizi falan koyabileceğiniz alanlarınız mevcut. Kapının hemen arka tarafında bir tane asma klozetiniz var. Ondan sonra geldik ikinci yatak odamıza. İkinci yatak odamız tam bir genç odası. Ha, dilerseniz bir tane e, büyük çift kişilik yatak da koyabilirsiniz. Hemen karşı tarafa bir tane dolabı da girer. Buraya burası olur. Ama bence burayı bir genç odası olarak bırakmanız veya bir misafir odası olarak bırakmanız gayet mantıklı olacaktır. Sarkıt lambaları ben çok beğendim burada ya gerçekten.
Gayet şık.
Süper süper, gerçekten güzel. Sarkıt lambalar güzel. İç kapıların tamamı lake. Gördüğüm üzere iç kapıların tamamı lake. Yani şu anda bir lake iç kapı en ucuzu dokuz bin liradan başlar, on iki on üç bin liraya kadar devam eder. Geldik ebeveyn banyolu yatak odamıza. Ebeveyn banyomuzu kameraman göstersin. Burayı komple gezelim bakalım. Burası da bir büyük, bir diğer büyük yatak odamız. Ee, ortalama ne kadar diyebiliriz buranın büyüklüğüne?
on dört on beş metre.
Tabii banyoda içeri kat, banyoda içeri katarsak on sekiz, on sekiz yirmi metrekarelerde falan şeyimiz var.
Banyo banyo hariç.
Bu yatak odamızın büyüklüğü var. Yatak zaten direkt bu tarafa gelir. T V çıkışı buraya, dolapları bu tarafa atarsınız. Veya hiç T V koymak istemiyorum derseniz buraya güzel bir altı kapaklı dolap, buraya güzel bir tane şifonyer koyduğunuz zaman gayet de hoş olacaktır, güzel olacaktır. Her odasında balkon var. Her odasında balkon var. Bu balkonu az önce gezdiğim genç odası dediğim odayla ebeveyn banyo oda ikisi beraber burayı kullanıyor. Arka tarafta bir tane yatak odamız vardı. Oranın da balkonu var. Biz oraya çıkamadık, gösteremedik ama oranın da balkonu var. Burası on bir milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. on bir milyon beş yüz bin T L'den burası pazarlıklı. En yakın denize, yüzebileceğiniz en yakın denize buradan bir kilometre uzaklıktasınız. Buradan çarşı merkezi ortalama aracınızla beş dakika uzaklıktasınız. Buradan Altınkum'a, Yacht Club'a, Demarine falan bunların hepsine aracınızla yedi sekiz dakika uzaklıktasınız. Yani ben maksimumları söyleyeyim, on dakika uzaklıktasınız. Bugün belediye, çarşı, bankalar falan bütün hepsine maksimum söylüyorum. Trafiği, ışıkları içine katarak on dakika uzaklıktasınız. Yani diyebilirim ki bir o kadar şehrin içinde, bir o kadar sessiz bir ortamda. Şu an mikrofonumu alıyorum bilmiyorum. Çevrede kuşların cıvıltıları falan var. Belki evet, çok güzel gittim.
Çok güzel gittin. Kuşların cıvıltısı var. Yani gerçekten
Yo, ben bilerek sustum. Neden? Çünkü biraz kuşların cıvıltısı gitsin falan diye.
o zaman sessiz olayım ben.
Aynen, bence sen sessiz ol. <laughs> e, neyse on bir milyon beş yüz bin T L'den Burası pazarlıklı. Güzel bir pazarlığı da var burada. Bence burayı kaçırmayın. Eğer bütçeniz varsa, bütçeniz buraya kadar çıkabiliyorsa burayı kaçırmayın derim. Tam bir yatırım fırsatıdır. Ha ne olur, oturmak için düşünmüyorsanız bir bugün gelirsiniz. Burayı alırsınız. Bahçeye bakarsınız. Villanın içini komple temizliyor olur. Dersiniz ki Serkan Bey, madem benim arka tarafım on dört milyon beş yüz, madem benim karşım orası burası on beş milyon beş yüzden satılıyor. Biz burayı bu fiyata aldık. Ben buraya üç yüz beş yüz bin lira falan maksimum maksimum diyorum. Bir harcama yaptık. Bence üç yüz bin lirayı geçmez buranın masrafı. Hatta üç yüz bin lira tutmaz da ben çok uçuyorum fiyatlarda. Yaptınız Serkan Bey, oralarda buralarda bu kadar fiyat. Bizim villanın fiyatını on dört milyon beş yüz yapın, on beş milyon yapın. Ki rahat bir şekilde sezonda burası satılır. Yatırım fırsatı olarak da burayı düşünebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizleri takip etmeyi unutmayın.